Merhaba arkadaşlar. Hani bugün diğer videomda gösteririm demiştim ya. Birinci katı akşam oldu göstereceğim. Şimdi lütfen beğenin arkadaşlar ya. Şu an yeni çekiyorum ya. Acayip mutluyum. Şu an mutluluktan ağlıyorum bildiğin. Ben birazdan kanalımı açacak. Bu benim birinci katı kendim yapayım. Arkadaşlarım benim canım arkadaşlarım. Saklaya saklaya gel. Gece ve gündüz. Ay benim kardeşim mi gelmiş? Bak Doğacığım video çekiyorum. Merhaba desene. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. Hadi onu kapat birlikte video çekelim.
Ama ben onu oynayacağım.
Tamam sonra oynarsın tamam mı? Bak şimdi nasıl oynayacağım bakalım. PKX'de oynuyor o benim yavruşum da. Ben bir yatağımı halledeyim. Yatak işimi. Yavrucuğum. Yavru balığım. Bir şey diyeceğim. Doğa çok huysuz. Şaka şaka. Çok tatlı. Arkadaşlar şimdi benim kardeşim birinci seviyede PKX'de PKXD oynuyor.
Ben de bundan seçtim abla.
Evet. Benim kardeşim PKXD oynuyor. Çok seviyor. Sana hiç sevmiyor. Tanılmaz. Çünkü çok sabır. Ya sabır diyeceksin. Nasıl konuşuyorsun diyeceksiniz. Öf. Çok sıkıldım. Ne yapsam? Gece ve gündüz olurum sana dert. Sana dert olurum ben. Sana dert, sana dert, sana dert, bana dert, bana dert, sana dert. Olurum sana, sana, sana dert. Olurum ne yapıyorum ana dert. Bim bam bori bori bim bam bori bim bam bo bim bam bo bim bam bori bori bim bam bori. Doğada bana öyle bir böyle yanlı yanlı yan bakışlar atıyor. Ne yapıyorsun? Bakayım. Tamam. Aşkım oynayabilirsin.
Babamın
Şu an ben de arkadaş Doğan'ın farklı bir telefonu var. Dur aşkım. Yapalım. Doğan'ın farklı bir telefonu var değil mi?
Senin arkadaşların mı?
Olduk ya PKX'de. Ya ben bak şimdi Doğa bir merhaba de arkadaşlar.
Hı. Merhaba.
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 Hadi gel birlikte video çekelim. Hadi. İster misin?
Sen bak şu ev.
Hadi bakalım. Gel bakalım. Şimdi bak şimdi şöyle. Şimdi aşkım. Ev yapacağız. Şimdi kardeşim de yanımda. Arkadaşlar de.
Ben de yapayım mı?
Sen yapacaksın tabii ki. Şimdi kardeşime
Sen de var değil mi çocuğuna?
Kardeşime ev falan seçtireceğim. Çünkü ben kardeşimi acayip seviyorum. Ona gereken her şeyimi söylüyorum. Onu açma dedim sana. Açma dedim sana, video çekeceğiz.
Ama.
Kaba biri değilim bu arada arkadaşlar. Çok naziyim değil mi? Nazik miyim, kaba mıyım?
Kabasın.
Kaba değilim. Tek ben bağırarak konuşuyorum aşkım benim. Benim bağırmak benim huyumdur. Bağırmak benim huyum yani. Siz hiç böyle takmayın kafaya. Arkadaşlar siz de kafanıza takmayın. Çünkü ben hep bağırıyorum. Summer I'm a user.
Oh my God, bak burası evim.
Aa, evini yaptın mı?
Evet.
Kardeşim daha çok küçük. Kardeşim daha minik. Kardeşim daha bebek. <laughs> Öyle bir baktı ki şu an bana. Bilerek öyle dedim de. Ama düşeceğim. Düşeceksin. Düşeceksin. Farklı şekilde git. Aferin. PKX'de oynuyor yandan. Şu an şey yapıyoruz. Reklam yapıyoruz. PKX'de böyle şöyle. EKX'de. Ben böyle ayıcık figürlerini çok severim. Sevirem. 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 Enden guri buri bam bam bori bam bam bor bam bam bor. Sen mi beni çok seviyorsun? Bim bam bori bari bim bam bori bim bam bori bim bam bor.
Havuza girdim şimdi.
Ne?
Havuza girdim.
Gir. Yes.
Sen de gir.
Ben girmeyeceğim çünkü şu an Toca şeyi yapıyorum. Kardeşim benim canım kardeşim de şey oynuyor. PKX'de. PKX'de'yi bilenler abone olsun.
Evime geldim.
Öyle mi geldin?
Bak evim burası.
Ama sen evin değil, okul.
Okula gideceğim.
Gir.
Kızıyor. Kızıyor yapayım.
Ba bim bam ba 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 ba.
Tamam kızı yapayım.
Ne?
Kızı yapacağım.
Kızın yok ki senin. Bebeğim. Aşkım.
Onu kızıyorum. Ben de isteyeceğim.
Karakterini mi değiştireceğim?
Evet.
Değiştir aşkım, değiştir. Yolla valla galla salla valla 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 Allah.
Sen bunu beğenmedin mi?
Aşkım. Beğenmedim. Ben sana karakter yapayım mı? Yapayım mı? Tamam tamam.
Yapma. Efendim. Ahmet abime söyleyeceğim şimdi.
Arkadaşlar bir anda hiç konuşmadım. Biliyorum. Ya arkadaşlar siz beni seviyor musunuz? nevosstv kanalı, nevosstv, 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 nevosstv kanalına abone olun. nevosstv, nevosstv kanalına abone olun. Açayım açayım aşkım. nevosstv, nevosstv, nevosstv kanalına abone olun, like atın. Ne yapıyorsanız yapın ama like atmanızı. Sen Toca Boca açayım mı? Toca Boca. Kardeşim yanımda. Benim balım. Ne yapıyorsun sen?
Bu ne yapıyor?
Yine.
Bu.
Askılık. Arkadaşlar benim kardeşim her şeyi merak eder. Her şeyi sorar ve ablacığım bu ne? Abla bu ne? Abla bu ne der. Doca boca. Arkadaşlar çok ses olduğu için ben başka bir yere gidiyorum. Ben bazen PKXD videoları da çekeceğim. Ama bilmiyorum, belki hiç çekmem. Birinci, ikinci seviye olabilirim. Çünkü ben yeni indirdim arkadaşlar PKXD oyunumu. Oynuyor, oynuyor, oynuyor burada. Vamba, vamba, vamba. Vamba, vamba, vamba. Vamba. Abi yağmur mu yağdırıyor? Evet. Şunu kaldırıyoruz. Acayip mutluyum. Gece mi gündüz mü olur mu dert? Olur, oluruz dert. Bal bazen alır. Saklı saklı gel. Gece mi gündüz mü olurum dert. Sana mı yalvarsın olmam dert. Ben seni seviyorum olurum. Öyle bir şey şarkı bir şey var. Öyle bir şey ne var? Ben şunu söyledim. Saklıya saklıya gel. Annem nerede? Tamam. Tamam oturuyor. Aşkım.
Burada
Arabacı mı oynuyorsun? Oraya girme aşkım. Şimdi burada oynayalım. Doğayla ilgilendiğim için oynayamadım. Doğacığım seninle ilgilenemem şu an. Anlayamıyorsun ama ilgilenemem maalesef.
Ben geldim kızım.
Şşş, sessiz olur musun? 2 dakika arkadaşlar. Ha, burada benim kardeşimin giyinme alanı olacaktır. Bu olacaktır. Ku olacaktır. C olacaktır. Arkadaşlar da bir saniye de bir saniye bir saniye bir saniye. Bir saniye. Kardeşim yok.
Burada yok.
Hayır hayır oyunda Doğa. Osurmadım burada. Öyle yaptım.
Neden yok?
Oyunda yoksun aşkım balım, aşkım balım bir tanem anlamıyorsun ama. Doğacığımı yapıyorum.
Evet, ben kıyafet alacağım.
Doğacığım sessiz ol. Hevesim kursağımda saklaya saklaya gel. Gece mi gündüz mü olunca gel. Ben de bilmiyorum burada.
Ben sana
Saklaya saklaya gel. Aman. Baba geldi. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, kapı çaldı. Babam bir yere gitmişti, o geldi. Kim o? Videodayım arkadaşlar, şaka gibi. Videoda kapı çaldı. Kim o? Kim o? Ya videoda kapı çaldı ya, babammış. Ay baba, videodaydım. Neyse, tamamdır. Her neyse devam edebiliriz. Şuraya şöyle. Her neyse, her neyse. Her neyse yaparız. Her neyse şu an bir sürü ses var da. Her neyse de. Her neyse, her neyse, her neyse. Niye ben her neyse diyorum? Şu rengi hiç sevmiyorum. Salam rengi. Şimdi şey yapıyorum. Bu yapacağım ama buzdolabına. Buzdolabıcığım buraya gel. Sen buraya gel. Sen buraya gel.
Ama benim kızım yok.
Sen... Şşş, Doğacığım sessiz olur musun aşkım?
Videodayız da. Şu an genel videodayız. Herkes duyuyor bizi. Yani Doğa da benim videoma şey oldu. Toca Boca oynuyor. PKXD falan da oynuyor. PKXD oynarken benim yakamdan düşmedi arkadaşlar.
Benim yani.
Yani arkadaşlar şu anda saçma saçma bir şeyler diyor da ona bakmayın. Çünkü çok kusura bakmayın ya. Videomu mahvettin Doğa. Doğacığım videomu mahvetme. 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 Arkadaşlar çok sıkıldım. Ama ev yaparken sıkılmadım. Niye ben öyle yaptım? Neyse. Ne biçim bir masa, ben bunu anlamayayım. Şuraya koyarsın. Böyle kalır cıp balamasına. Saklaya saklaya gel.
Giyindim bakalım.
Arkadaşlar bir saniye bir şey oldu. Hı, tamamdır. Aman. Şunu mu yapsam ya? Şu mutfak şeyler aman. Kötü oldu bence. Çok koyu durduğu için mutfağımın hiçbir yerine uymuyor. Ba, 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 ba. Çok sıkıldım, çok bunaldım. Evde yalnız kaldım. Evde yalnız değilim bu arada. Dur şimdi mutfak şeylerinde çok kararsız kaldım. Of. Sakla sakla gel. Gece Ya niye bu dilime dolandı bu şarkı ya? Dilime dolandı. Dilime dolandı bu şarkıyı anlamadım ben bu şarkı ya. Tamam, bu birinci buzdolabı. İkinci buzdolabı gerekiyor. Bunu mu yapsam ya? Eskilere gideriz. Ama eskilere gitmek istemiyorum. Şunu yapabilir miyim? Bir şuna bakayım be. Aa, acayip güzelmiş ama ha.
Gerçek buzdolapları. Bildiğin gerçek buzdolabı bu. Ya bunu mu yapsam? Acaba bunu mu yapsam? Bunu yapsam mı? Yapmasam mı? Yapsam mı? Yapmasam mı? Hangisi? Ne? Yapayım mı yapmayayım mı ya? Aman. Ay resim gözlerim. Ay çok sıkıldım. Şu mutfak konusundan çok sıkıldım ya.
Çok uzatma videoyu.
Şimdi şu video adını unuttum. Eşyaları da ikinci videomda ayarlayacağım. İlk bir masayı yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bu olsun. Sandalyeleri de yapalım. Bir tane daha olsun. Sonra şuradan bir tane daha mı olsa? Bu yeter mi? Şu ikisi olsun şöyle. Ama şu yerleri değiştirelim ve videomuz bitsin lütfen. Çok uzatmak istemiyorum. Hem de babişim dedi. İkinci videoyu. Hadi bye bye arkadaşlar, bye bye.